Selam gençler, Ukab ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kasım ayı Klan Savaş Ligi üçüncü gün saldırısını gerçekleştireceğiz. E, fena gitmiyoruz. İlk gün üçlük attık, ikinci gün ikilik attık. E, ikinci gün gayet süper bir klan savaşı gerçekleştirdik. Neredeyse full çekiyorduk. Ben bir tane yıldız kaptırdım. E, bir de takım arkadaşım sırf beni mahcup etmemek için e, yanlış yere saldırdı. Yoksa o da üçlük banko alacaktı ve seksen dokuz olacaktık. Müthiş gidiyor. Ee, eski ligimize geri döneceğiz edasıyla saldırıyoruz. Bakalım e, büyük savaş gelip çattığında neler olacak göreceğiz. Şu anda yine küme düşme hattındaki rakibimizle oynuyoruz. Puan farkını, yıldız farkını açıyoruz gittikçe e, neler olacak göreceğiz bakalım. Muhtemelen kritik gün e, o rakiple yaptığımız gün olacak ki iki gün kalmış ona da. Bakalım hayırlısı diyelim. Bugün bana ayrılan yer var mı? yirmi sekiz saldırı yapılmış. iki tane köy kalmış. Hemen köyü inceleyelim. Bakalım nereye saldırabiliriz görelim. Ee, buradaki düzeneye bakıyoruz. Yani fena değil. Olabilecek bir yer. Monolit'in dışarıda olması biraz tehlike. Buraya bakıyoruz. Ee, ben bunu beğenmedim. Ee, ee, yemez. Bu sefer olmaz. Evet, buna saldıracağız. Daha iç içe bir köy. Burada kim bilir neler bekliyor bizi. Ee, bakalım izleyip göreceğiz. Ee, başka ne taraftan saldırılabilir düşüncesine bakıyorum arkadaşlar. Başka nereden saldırırsanız saldırın hasar elde edemezsiniz. O zaman da saldırmanızın mantığı yok gençler. Ee, o yüzden ben e, şu büyük kulesinin olduğu yerlere bir yerlere indirmem lazım. Ama orada neler var? Yani kafamda deli sorular. Başka nereye indirebiliriz? Başka indirilecek hiçbir yer yok arkadaşlar. Her yer tehlike arz ediyor. Ee, benim buralara indirmem lazım. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Haydi bismillah diyoruz. Bu arada orduma sinsi goblin ağırlıklı bir e, sistem yaptım. E, bakalım klan savaşında iş görecek mi? Şimdi e, korkutan sonuçlar istemiyoruz. Şöyle ufak ufak kenarları açalım. Gitsinler o tarafa doğru. Tamam, problem yok. Şimdi şuradan ejderleri saldım. Monolit burada bizi sıkıntıya uğraştıracak olsa da birazdan monoliti alacağız. Koruyucunun özelliğini kullandık. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun diyoruz.
Bakalım neler olacak. Evet, istediğim yere indi. İstediğim şeyi de yapacak. Anladığım kadarıyla çok büyük bir sıkıntı. Aa! Görünmezlik, sen nasıl kaçarsın? Yani görünmezliği nasıl kaçırdık? Soru işareti. Tamam, problem yok. Telaş yok. Sıkıntı yok. Kralı nerede kaybettiğimi bir görebilsem, gözler de aylamıyor var ya. Şuraya bir dondurma atıyorum. Kralı kaybetmeseydik iyiydi arkadaşlar. Şuraları sinsileri saldık. Yani sinsiden ziyade şimdi elektro olsaydı ne olurdu sorusu aklıma geliyor. Elektro olsaydı şov olurdu. E, Elektro Titan buranı e, kralı olurdu arkadaşlar. Ama maalesef e, almayışımızın vermiş olduğu eziyeti çekiyoruz. Şu anda yüzde seksen bir bu saldırıdan bence üç gelmeliydi. E, keşke şu bölgeden sinsileri etki ettireceğim diye e, şampiyonu göndermeseydim. Şampiyonu aşağıdan gönderseydik farklı bir şeyler olabilirdi. Ben bu saldırımı beğenmedim. E, yanlış yaptığımı düşünüyorum. E, ama e, sıkıntı yok. İki yıldız. Allah bereket versin. E, tek de kalmadık. E, kötü değil. Rakibimiz nerenin takımıymış onu da merak ettim. Filipin. Evet, güzel. elli dokuz otuz sekiz öndeyiz. Rakibin daha dokuz saldırısı var. üç kere dokuz yirmi yedi imkansız. Ee, bu turu da aldık gibi bir şey. Problem yok. Sizlerin savaşları nasıl gidiyor yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ee, azıcık orada da bir sohbet dönebilir. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen e, destekte kusur eylemeyin. Ee, saygı ve sevgilerimle sizlerin desteğine ihtiyacım olduğunu belirtmek isterim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.